Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yuva açılışı yapacağız. Yaklaşık bir 4 gündür kadar video çekemiyordum arkadaşlar. Ben de kendim zaten çok fazla üretimhanede bulunamadığım için çekemedim. Hem rahatsızlığım vardı hem de çekmek için çok bir hevesim yoktu açıkçası. Biliyorsunuz son aylar bayağı bir can sıkıcıydı. O yüzden videomu falan çekmedim. Kuşların yanına harcayan zaten çok fazla uğrayamadım. Yuvaları dahi kontrol edemedim arkadaşlar. Yumurtlayan çiftlerimiz vardı. Yumurtlayacak çiftlerimiz vardı. Bugün sizlerle beraber komple bütün üretimhaneyi kontrol edeceğiz. Sadece şu anda yerdeki tüyleri vardı gün içerisinde normalde süpürdüğümüz. Onları süpürdüm. Yem sularına dahi henüz bakmadım. Direkt video çekmek istedim çünkü bugün de kalsın istemedim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir geniş açıdan üretimhanemizi bir gösterelim. Daha sonra bütün kafesleri sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Yuvaları da gene kontrol edeceğiz. Yumurta beklediklerimiz var. Hala yumurtlamadılar. Büyük ihtimalle onlar da şu anda düzensiz bir çiftleşme var. Hani düzensizden kastımız nedir arkadaşlar? Sadece 2-3 günde bir defa çiftleşmeleridir. Yani bu 2-3 günde bir defa çiftleştikleri zaman yumurta gelmiyor. Günde en az bir 4-5 kere bir çiftleşmeleri lazım arkadaşlar. 4-5 kere çiftleştikten sonra bunlar anca o zaman yumurtlayabiliyorlar. Yeni eşlediklerimiz var. Ben videonun haricinde temizlik yaparken pazar günü özellikle bakın şurada bir eşleme yaptım. Dişisi yuvada yatıyor arkadaşlar. Onun haricinde yaptığım var mıydı hatırlamıyorum şu anda. Bir eş denemesi yaptığım vardı. Şu ikisinin yerini değiştirmiştim. Onun haricinde de yoktu arkadaşlar ama gene bakacağız. Eş değişikliği tabii ki yapabiliriz. Nereden başlayalım? Dolap kafesten başlayalım olmazsa gene. Genelde hep dolap kafesten başladık. Şu yumurtlamış olabilir. Çünkü dişi bayağı bir terlemiş gözüküyor. Hemen kontrol edeceğim. Yok. Veya yumurtlayacak da olabilir arkadaşlar. Bayağı bir yorgun gözüküyor. Telefonumuzun flaşını da açtık. Yuvaları daha net bir şekilde görmeniz açısından. Dişi de büyük ihtimalle yumurta artık geldi. Duruşundan şu anda net bir şekilde yumurtanın olduğu anlaşılıyor zaten arkadaşlar. Kanatları falan da kaldırmış. Ben hatta yumurtlamış diye de düşündüm. Bakın kuyrukta da zaten titremesi mevcut. Buradaki kan değil bu arada. Kompakt malzemenin yapışkanı arkadaşlar. Kan olarak gözüktü bir an telefonda, ben de öyle gördüm. O yüzden sizlere söylemek istedim. Şimdi gelelim bir numaraya. Bunları zaten işe atılıp pazar günü atmıştım. Bugün günlerden salı. Siz videoyu çarşamba günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Yani 2 gün falan oldu. Bunların yuvada yumurta olma ihtimali şu anda imkansız gibi bir şey. Biz gene de bakalım. Evet. Gene dediğimiz gibi yumurtamız yok. Ama videonun başında zaten gördünüz, yuvada çok fazla vakit geçiriyorlar. Bunlardan büyük ihtimalle yumurta alırız diye düşünüyorum. Burada zaten bunların detaylı bir videosunu çekmiştim. Tel kafeste hiç yan yana gelmiyorlardı arkadaşlar. Dolap kafesi attık. Dolap kafesi attığımız zaman yuvaya giriş çıkışlar artmıştı bunların. Ve kurlaşmaları, ayak atmalar falan çoğalmıştı. Bugün sizlerle beraber bunlara da bakacağız. Araları hala güzel, çiftleşmeler devam ediyor. Dişi de hamile olduğunu zaten biliyorduk. Bakın şuradan belli oluyor zaten arkadaşlar hamile olduğu dışkılarından. Bundan yumurta gelmiş olma ihtimali yüksek ki gelmiş zaten. Şöyle gösterelim.
Yöntem bildiğiniz bayağı bir işe yarıyor arkadaşlar. Yani benim ne zaman çektim o videoyu? 10 gün önce falan anca olmuştu. Yani 10 gün önceki videomuza bakın. Belki 12-13 günde olabilir. YouTube kanalımıza girdiğiniz zaman videolar kısmına tıklayın. Oradan yavaş yavaş aşağı inin, zaten göreceksiniz. Bu yöntemle kuş yumurtlatabilirsiniz diye bir videomuz var arkadaşlar. Dediğim gibi biz bunları normalde şuradaki kafesimizde yaşatmıştık. Yuvalıkları da vardı hatta ama orada çok samimi olmamışlardı. Daha sonra dolap kafesi aldım. Erkeğin belki dikkati dağılıyordur diye düşündüm. Normalde eş seçen bir erkek. Beyaz renk bir dişisi vardı. Geçen sezon yavru aldı. O dişi de şu anda buradaki erkek de yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Buraya aldık. Yöntemimiz bayağı bir işe yaradı. Burada bir çiftimiz var. Bunlar da zaten garanti yavru yumurta veren bir çiftimiz. Geçen sene bunlardan da yavru aldık. Hatta en son yavruya bunlar bakıyordu arkadaşlar. Gene dolap kafeste miydi? Tel kafeste miydi hatırlamıyorum. Tel kafeste yumurtlamadılar, aynen doğru. Dolap kafeste bir numarada falan olabilir sezon sonunda. Çünkü diğer çiftleri biz tamamen salma kafesi atmıştık. Bunları da yukarı katlara doğru koydum diye hatırlıyorum. Oradan da kontrol edebilirsiniz. Aşağıda herhangi bir çiftleşme olduğunu düşünmüyorum ama gene de bakalım. Bu arada ilk yumurta beklediğim kuşlar henüz yumurta yapmadılar arkadaşlar. Diğerlerine nazaran biraz daha geç yapacaklar büyük ihtimalle. Garanti çiftlerim daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Geçen sezon yavru yumurta aldım. Bakın biri bu. Biri bu. Bunlar geçen sezon yavru aldım ve çok da güzel yavru bakan, yavru veren, yavru büyüten çiftler arkadaşlar. Ama henüz çiftleştiler. Düzenli çiftleşme gelmedi. Düzenli çiftleşme de gelmeyince ne oluyor? Maalesef yumurta olmuyor arkadaşlar. Düzenli çiftleşmenin kesinlikle gelmesi lazım. Hızlı hızlı devam edelim. Bakın yumurta yok dediğimiz gibi. Bunlardan çiftleşme geldi ama düzensiz olduğu için yumurta gelmedi. Demek oluyor ki E vitaminle bunlara artık devam etmeniz lazım. Ben normalde genel olarak bırakmıştım yumurtlamayı gördükten sonra diğer takımlarda. Dedim bunları da bari bırakayım. Şöyle gelelim. Burayı açalım. Bunlar da ilk eşe attığım zaman çiftleşmişlerdi. Bunların hepsinin genelinin videosu zaten YouTube kanalımızda mevcut arkadaşlar. Merak eden arkadaşlarımız varsa oradan da bakabilirler. Dişinin yuvaya hiç ilgisi yok. Bu da büyük ihtimalle tel kafes istiyor olabilir. Bunları da tel kafese geçirebilirim bu arada veya eş değişikliği de yapabilirim. Aslında çok güzel anlaşıyorlar ama dişinin buradaki yuvaya ilgisi yok. İlk eşe attığım zaman bir heyecanla çiftleştiler. Yuvaya bir iki girdi, ondan sonra daha girmedi. Büyük ihtimalle ben bakamam mı dedi artık, ne yaptı, vazgeçti. Gözünde büyümüş de olabilir arkadaşlar. Bunlarda şu anda maalesef öyle bir durum yok. Onlarda eş değişikliği yapabiliriz. Bunlar çiftleşme olma ihtimalleri çok çok yüksek. Bakın dişimizin son yaptığı dışkıyı da gösterelim sizlere. Dişimiz %100 hamile. Teksas güzel bir dişim var. Erkek de jumbo, dişi de jumbo. Yumurta gelmiş olma ihtimali var tabii ki arkadaşlar. Bir bakalım. Ama henüz gelmemiş. Kesinlikle yumurtlayacak ama bu da hamile. Şöyle göstereyim sizlere de. Hatta geniş açıdan şöyle bakayım. Kapak fotoğrafına koyarız belki.
Yumurtası var büyük ihtimalle. Rahat hareket edemiyor çünkü. Bunların da gene videoları mevcut. Erkek ayak atıyor. Çiftleşmeye kalktılar arkadaşlar. Erkeğin ilk kuluçkası olacak. İlk eşleşmesi olacak. O yüzden dişiyi boş yumurtlatma ihtimali yüksek. Çünkü acemiliklerini atmaları lazım arkadaşlar. İlk kuluçkada böyle sıkıntılar yaşanıyor. Sıkıntı değil aslında. Hayvan yani öğrenmesi lazım arkadaşlar. Bu durumda tabii ki deneye deneye öğreniyor. Kuşlarda da öyle yani. İlk kuluçkada yumurtayı dolduranlar var mı? Var. Ama dediğim gibi genelde geneli yani kuşların genelinde bu durum var. Hani sadece muhabbetlerde değil. Sultanlar olsun, cennet papağanları olsun. Aklınıza gelecek bütün kuş türleri arkadaşlar. İlk kuluçkada ya yumurta kırma olayı yaşanır ya da yumurta doluluk problemi yaşarsınız. O da tabii tamamen kuşların amatörlükleriyle alakalı arkadaşlar. Yani daha alışmamışlar. O yüzden acemiliklerini atmaları lazım. Attıktan sonra zaten hayvanlar her türlü yumurtluyorlar. Yumurtaları da dolduruyorlar. Bu akıllımız ikinci ve üçüncü yumurtasını kırmıştı. İlk yumurtaya yatıyor hala sanırsam. Aynen. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Ama araları gayet iyi. Daha da çiftleşmiyorlar. Tek yumurtaya yatırmam bu arada bunu. Ne yaparız? Yumurtayı farklı bir yuvaya kaydırırım bunlarda. Öyle yaparım yani. Farklı bir yuvaya kaydırıp bu dişiyi tekrardan kuluçkaya yatırırız. Burada güzel bir çiftim var. Bunlar yumurtlamaya da devam ediyorlar zaten. En son 3 yumurtaları vardı son videomuzda yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle bir açalım. Bismillah diyelim. 4. 4 gelmiş arkadaşlar. Geniş açıdan bir fotoğraf çekeceğim. Video kapağımız için arkadaşlar. Ama kızımız içeriye girer mi? Gir de fotoğrafını çekeyim hadi kızım. Yok, karşıya geçti. Bakın şu öndeki ikisi dolu. Şu dolmaya yakın. Şu henüz boş. Flash'la video çektiğin zaman daha da net belli oluyor dışarıdan yumurta dolu veya boş olduğu. Bunlarda da gene yumurtalar dolu gidiyor. Diğer yumurtalar da dolacaktır. Son yumurtamız da dolacaktır arkadaşlar. Bunlardan da yumurta aldık. Almaya da devam ediyoruz. Bakın onlar eşler. Anlaşmama gibi problemleri yok. Dişimiz sadece yuvaya alışamadı benim kanaatimce şu anda öyle düşünüyorum. Bunlarda kesinlikle bir yer değişikliği planım var. Ama biraz daha zaman tanımak istiyorum arkadaşlar. Ne kadar sürer? 2 hafta falan anca beklerim. 2 haftanın sonunda yer değişikliği yaparım. Erkek dişiyi çok beğeniyor. Dişi de erkeği çok beğeniyor. Anlaşıyorlar. Çiftleşme girişimleri de vardı. İlk eşe attığım zaman hatta çiftleştiler ama dediğim gibi devamı gelmedi. O da dişi yuvaya girmediği için. Yuvaya girseydi gelecekti. Burada güzel bir erkeğimiz var. Dişi de güzel bir şey, yuvada güzel bir dişimiz var. Dişi de güzel bir yuvamız var diyecektim. Bu güzellikle iki yumurta yapmış. Sol taraftaki dolu gözüküyor. Dişimizi de sizlere ben bir göstereyim. Üçüncü yumurtası gelecek. Bunun doğuştan bakın mesela sağ kanadında yukarı doğru bir kalkıklık var arkadaşlar. Bu uçmasına veya çiftleşmesine engel değil. Bu niye oluyor onu da ben sizlere söyleyeyim.
Anne ve baba, genellikle anne yapar bu durumu. Anne daha fazla yatar çünkü yavruların üzerinde. Yavruların üzerinde yattığı zaman arkadaşlar kaç günlükken diyeyim, en fazla 7-8 günlükken oluyor genelde böyle durumlar. Çünkü o zaman daha da kıkırdak olduğu için kemikleri daha tam gelişmemiş oluyor. Nasıl olursa o şekilde kaynıyor. Yani 2-3 saat o şekilde kanat kısmı öyle kalmış arkadaşlar et ve o şekilde orası kaynamış. Öyle bir şekilde almış. Dediğim gibi böyle kuşlar olabiliyor. O da tamamen anneyle babadan geçiyor arkadaşlar. Doğuştan gelen bir rahatsızlık değil. Genelde yuvada yaşanılan bir rahatsızlıktan dolayı oluşan bir durum. Dediğim gibi bu durumlar kesinlikle kuşların çiftleşmesine, uçmasına engel teşkil etmiyor. Bilginiz olsun. Bakın ilk çiftleşenler buradaydı. Çiftleşmenin devamı gelmedi diye bunlar yumurtlamamışlardı. Bakalım. Hala yok. Bunların da gene eşe attığım zaman çiftleşme videoları mevcut arkadaşlar. Düzenli çiftleşmelerini bekliyoruz. Ne zaman çiftleşirler bilmiyorum. Bakın onlarla beraber bunlar. Dışkı büyük, hamile gözüküyor ama henüz yumurta maalesef bunlarda da yoktu. Gene yok. Bekliyorum. Belki bunlarda da bir yer değişikliği yapabiliriz. İşte dolap kafesten yer ayarlayamasam da tel kafeslerde yapacağım yer değişiklikleri de hayvanların ilgisini kesinlikle çekecektir arkadaşlar. Bunlardan yumurta bekliyoruz. Bunlar yumurtlamış olma ihtimalleri çok çok yüksek. Hemen bakalım. <laughs> Yok, hala gelmemiş bunlardan da. Bu arada flaşımız kapandı. Aşırı ısınmadan dolayı kapandı yazdı. Neyse artık problem değil. Bunlar da %100 yumurtlayacaklar arkadaşlar. Şöyle gelelim. Olmazsa böyle göstermek istemiyorum ben. Telefonu biraz soğutalım. Flaşla çektiğim zaman bu sıkıntıyı sıcak havalarda birazcık yaşıyorum. Telefonu biraz soğutalım. Daha sonra kaldığımız yerden devam edelim. 25 numaralı yerde kaldık. Dediğim gibi 25 numaralı yerden tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü daha göstereceğimiz bayağı bir kafes var ve salma kafesimizi de göstereceğiz en sonunda. Birazdan tekrardan sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi 25 numaralı yuvaya gelmiştik. Bunlar da yuvasını göstermiştim herhalde. Tekrardan bir gösterelim. Bunlar da eşe attığım gibi çiftleşmişlerdi. Bir ara ara verdiler. Şu an tekrardan başladılar. Bu tamamen tüye giren kuşlarımız var. Onlarla ilgili. Erkeğimiz tüye girmişti. Daha sonra dişi tüye girmişti. Bu gibi faktörler kuşların kuluçka sürelerinin biraz daha uzamasına etki ediyor arkadaşlar. Yani açık konuşmak gerekirse. Tüyde olmamaları her zaman için kuluçka zamanında daha da iyi oluyor. Artı avantaj oluyor yani, öyle söyleyeyim sizlere. Şimdi 21 numaraya geldik. Bunlar sonradan eşe attığımız çiftler. Bunlar da şu anda yumurta olmaması gayet normal. Ama gelecektir. Zaten bu da kendisi yuvada yatıyor zaten. Sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir odaklamak istiyorum sizlere göstermek için. Buraya bak bakalım bir. Bak da fotoğrafını çekelim gel. Yumurta var mı acaba altında dedim. Yok. Ama kesinlikle yumurtlayacaktır arkadaşlar bu da. Bu güzelliğin gözü dışarıda galiba.
Çok fazla dışarıya odaklanıyor. Kaçırmadan kapatalım. Hemen hızlı hızlı geçeceğim. Burada yeni eşleme var. Bunların yuvalarını göstermeye gerek yok. Bunlarda şu anda yumurta yoktur. Bakın bunlar mesela ikisi aynı anda eş atılan kuşlar. İkisi de eş attığım gibi zaten çiftleşmişlerdi. Hatırlarsınız belki videoları zaten dediğim gibi YouTube kanalımızda var. Merak edenler varsa girip bakabilirler. Bunlar yuvada çok fazla vakit geçiriyorlar. Hatta şuradan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın neredeyse mısır granüllerinin hepsini dişimiz yuvanın alt kısmına doldurmuş. Yumurta kırılmış mı diyeceğim, yok. Yumurta parçası sandım da düşmemiş arkadaşlar. Bunlardan da henüz yumurta gelmedi ama bunlar çiftleştiler. Sadece düzene oturtturamadılar. Bunlardan da gelecektir. Bakın bunlar mesela geçen sezon yavru aldığım, yumurta aldığım çiftlerden bir tanesi. Gene buranın üst katındaydı tam. Sadece bir kat alta geldiler. Dişimiz yuvada takılıyor sürekli olarak. Bunlardan da gene yumurta bekliyoruz. Bakın yuvayı kapattığım gibi dişimiz geri girdi. Geçen sezon garanti çiftlerim bu sezon biraz daha geç yumurtladılar yeni eşlemelere göre. Artık bilmiyorum arkadaşlar, duruma göre bakacağız. Burada bir yeni eşlememiz var. Bunlar da 2 gün önce oldu. O yüzden bunların da yuvasını göstermeyeceğim. 16 numaraya geldik. Bunlar da geçen sezonun çiftlerinden arkadaşlar. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. 3 yumurtamız var. Dediğim gibi geçen sezonun yavru aldığım, yumurta aldığım çiftlerden biri de bu. Üst vasıf şov arkadaşlar. Şöyle bir gösterelim sizlere de. Flash yakın kısmından çok fazla şey yapmıyor. Erkeği şöyle kaçırabilirsek arkaya. Dişinin yuvaya girmesini istiyorum. Belki fotoğraf çekebilirsek güzel olur. O da giremeyecek herhalde. Neyse kapatayım, tedirgin oldu. Çok da fazla tedirgin etmek istemiyorum arkadaşlar. Tamam, bunu kapattık. Aşağıda bir Japones çiftim var. Bunlar bir kere çiftleştiler. Devam gelmedi ama hamile olma ihtimali yüksek. Şu anda dikkat ettim. Yerdeki dışkılar bayağı bir büyümüş. Yuvayla oynamış mı? Evet oynamış. Yuvada sağlı sollu. Şöyle odaklayalım. Sağlı sollu mısır granülleri dağılmış. Bunlardan da yumurta gelme ihtimali yüksek. Şunlar yumurtlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam hemen kontrol edeceğim sizlerle. Erkeğimiz burada. Yuvaların kafesin kapısını açalım. Bayağı da zor açıldı arkadaşlar. Tek elimle bayağı bir zorlandım. Şöyle gösterelim. Bunlar Berkan abinin üretimhanesinden gelme kuşlar bu arada. Bu gösterdiğim çift. Bunlardan yumurta gelmişti. Devamı gelmiş mi bakalım. Evet gelmiş. Şöyle göstereyim. Bakın soldaki yumurta mesela şu anda dolu. Bu arada şunu da duyurusunu yapmış olalım. Videoda gördüğünüz bütün kuşlardan istediğinizi sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Örnek vermek gerekirse işte atıyorum bu çifti gösterdim. 24 numaralı yuvanın fotoğrafını veya kuşların ekran görüntüsünü çekerseniz tabii ki daha iyi olur. Ekran görüntüsünü çekip bize gönderirseniz sizlere Instagram kısmından yardımcı olurum ve şunun da duyurusunu yapalım unutmadan. Biliyorsunuz kuşların ihtiyaçlarının vitamin olur, kafes ekipmanları olur, tohumlar olur, yemler olur, mamalar olur. Bunları bizim sattığımız bir platform var arkadaşlar. Alışveriş mağazamız var. Oradan piyasaya göre en uygun, en ucuz şekilde ve en hızlı şekilde teslim alabilirsiniz. Ürün sonrası desteğimizi de Devam ediyor arkadaşlar. Teslim aldıktan sonra da kullanım konusunda olsun veya herhangi bir başka bir durumda olsun, yardım istediğiniz zaman bizler yardımcı oluyoruz sizlere. Şöyle gösterelim. Bunlardan yumurta gelmiş ama bunlar da kesinlikle yumurtlayacaklar. Şöyle gösterelim size. Bir bakabilir miyiz altına? Bunlar da Bertan abinin üretimhanesinden gelme kuşlar arkadaşlar. Üstası Show yuvayı çok pisletmiş ama şu anda yumurta yok. Kesinlikle yumurtlayacak. Biraz afalladı zaten. Hamile olma ihtimali bunun da yüksek. Dışkısı zaten büyük. Bunları zaten biz geçen yuva açılış videomuzda kontrol etmiştik. Bakın son eşe attıklarımdan biri de bu. Bunlar eşe atmalı 9 gün falan oldu. Bunlardan yumurta gelmiş olma ihtimali var. Çünkü dışkı bayağı bir büyümüş. Erkeğimizi gösterelim sizlere. Bunlar da Bertan abinin üretimhanesinden gelme. Flaşlıyken de yakından çekim maalesef yapamıyorum arkadaşlar. Kafesin kapağını açıp göstereyim en iyisi sizlere. Şöyle gösterelim. Yuvamıza bakalım. Yuvada da su yeşili dişi vardı. Bununla eşe attığım. Kızım bakacağım da şu. Var mı bir şeyler? Bizden sakladığım. Sanki var mı? Tüy mü anlayamadım. Var. Yeni yapmış hatta. Kan da var bakın. Yumurtanın üzeri hafif kanlı arkadaşlar. Bu da yeni yumurtlamış. Bunların şu anda huyunu, suyunu bilmiyorum açıkçası. Biraz aslında yaptığımız sıkıntılı bir durum. Yumurtayı bizden saklamak için değişik hamleler yapabilir veya yumurtayı kırabilir. O yüzden çok fazla bunları rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar ve yuvayı kapatacağım şimdi. Ki yumurta çatlak mı ona bakacağım ya. Şurada bir eziklik gördüm yanlış görmediysem. Aynen, burada bir eziklik var arkadaşlar. Bakın bunlar mesela ilk çiftleşmesi. Dişinin daha önceden yavru alınmadı. Yanında bir açıklık var. Açıklık olmasaydı orayı ben bir kapatırdım. Ama kalsın. İlk kuluçkada böyle şeylerin yaşanması gayet normal bu arada. Onu da söyleyelim sizlere. Biraz önce zaten videonun başında ben sizlere söylemiştim. İlk kuluçkanın günahı olmaz derler arkadaşlar. O yüzden bu gibi durumların yaşanması çok çok normal. Hayvanlar acemi oluyor açık konuşmak gerekirse. Yani sadece bizim kuşlarla alakalı değil. Genel olarak araştırdığın zaman zaten ilk kuluçkalarda böyle problemler yaşanıyor. Dediğim gibi zaten doluluk oranları olsun, yumurtayı kırma olayları olsun. Bunlar artık zaman geçtikçe öğrendikleri şeyler arkadaşlar. Kırılma ihtimalleri ilk kuluçkada yüksek, zaten söylemiştim. Bak yeni eşleme bunlar var. Eşe attığım zaman direkt çiftleştiler. Ama şu anda yumurta olma şansı yok. Daha 3 gündür eşteler arkadaşlar bunlar. O yüzden bunları göstermeyeceğim. Bunlar eşe attığım ilk günden itibaren sürekli olarak yuvadalar. Yumurta gelme ihtimali var mı? Var. Dışkı da hafif büyümüş. Daha yeni büyümüş. Belki birkaç gün sonra yumurta ama ben yine de sizlere bir göstermek istiyorum. Yok, yumurta gelmemiş ama dediğim gibi bu fıstığımız hamile arkadaşlar. Kızım bir poz ver de çekeyim hadi.
Şöyle bir üfleyip dikkatini buraya çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu da dediğim gibi zaten sizler de gördünüz. Sürekli olarak yuvadalar. Bunlardan da kesinlikle yumurta gelecek. Şunlar çiftleştiler. Dişimiz burada yuvaya gitmeye başladı hatta. Eşe attığım zaman ben de fark ettim. Onlardan gelecek. Şu iyi olmamış ilk kuluçkada ama ikinci yumurtalar falan problem olacağını sanmıyorum. Bakalım. İnşallah da olmaz. Bizim istediğimiz gibi olur. Şunlar tekrardan çiftleşecekler büyük ihtimalle. Onları birazcık bir gözlemlemek istiyorum. Daha sonra arkamı döneceğim. <laughs> Dişi aşağı indi ben çiftleşmelerini beklerken. Eşe attığım gibi direkt çiftleştiler arkadaşlar. Bunların videolarını ben çekmiştim yanlış hatırlamıyorsam. Instagram'dan paylaşırım. Belki YouTube videosuna bile o çekip atmış olabilirim yani, hiç hatırlamıyorum. En sevindiğim olay şunlar oldu. Bakın gayet de güzel anlaşıyorlar zaten ve yumurtladılar da. Umarım aynı bu şekilde birbirlerini severek devam ederler. Daha sonradan bozulmazlar, araları bozulmaz. Sizler de bu yöntemi deneyebilirsiniz. Bu yöntemle alakalı videomuz da YouTube kanalımızda mevcut. Dediğim gibi bir hafta 10 gün falan önce olmuştur. Bir hafta 10 gün önceki videolara bakarsanız net bir şekilde görürsünüz arkadaşlar. Orada detaylı olarak sizlere bahsediyorum. Oradan faydalanabilirsiniz. Evet, videomuzun artık sonuna geldik. Bütün yuvalara baktık herhalde. Şöyle bir salmayı yakından bir göstereyim. Aşağı katı göstereceğim özellikle sizlere. Aşağı katta çünkü sahiplendireceğiniz kuşlar var. Bertan abinin üretimhanesinden olan kuşlar var. Buradan beğendiğiniz varsa ekran görüntüsü çekip bizlere gönderebilirsiniz. Bakın burada güzel bir tane mavi spangle'ım var. Bunun bir diğer kardeşi arkada mavi bir spangle'ım var. Yerde yeşil spangle'ım var. Yanında onun abisi var. Gri spangle. Bu üst basın şovdur bu arada. Şöyle gösterelim. Yukarıda bu benim mesela. Bu Bertan abinin üretimhanesinden değil. Yukarıdaki bir tane kuş var. Onu rahat bırakmıyor diye bunu aşağı kafese almak durumunda kaldım arkadaşlar. O yüzden şu an burada takılıyor. Bu da Bertan abinin kuşlarından. Bu da gayet sağlıklı, güzel bir erkek. Dediğim gibi bunlardan ben istediğiniz varsa, beğendiğiniz varsa ekran görüntüsü çekip bizlere gönderebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ben sizlere yardımcı olurum. Şöyle birkaç fotoğraf çekeceğim. Güzel gözüküyorlar. Yakalayabilirsem. Tam böyle fotojenik duruyorlar vallahi. Güzel. Bunu iyi yakaladı. Dişimiz banyo yapmak istiyor. Suya girmeye çalışıyor arkadaşlar. Şöyle aşağıya çekelim biraz da. O yemlikler her hafta pazar temizleniyor. Onu da söyleyeyim sizlere. Yemliğin tepesinden inmedikleri için kirleniyor arkadaşlar. Her hafta pazar kafes temizliği yapıyoruz biz veya cumartesi artık müsaitlik durumumuza göre. Temizliğimizi yaptıktan sonra en son salmanın yemliklerini temizliyorum. Daha sonra temizliğimiz zaten bitiyor. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Emeğimizin karşılığı olarak da arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Ufak da olsa bir yorum yaparsanız daha da mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.